Değerli yarışseverler, İdman Pisti programında sizlerle birlikteyiz. 29 Nisan Cumartesi günü Diyarbakır'da start alacak safkanların idman görüntülerini ekranlarınıza getireceğiz. 1 numaralı Jet İso Şanlıurfa'da çalıştı. Hüseyin Turan'la 1000'ini 1.11, 427.5 yaptı. 2 numaralı Queen Into Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. Mehmet Doğan'la 640.3, 426.5 yaptı. 4 numaralı Just a Young Girl Şanlıurfa'da Mehmet Doğan'la çalıştı. 852.8, 427 yaptı safkan. 5 numaralı Vagabond Şanlıurfa'da çalıştı. Yusuf Cengiz'le 637.5, 424.2 yaptı galobunda. 6 numaralı Aldor Şanlıurfa'da iç pistteki idmanı ile ekranlara geliyor. Necmi Altın'la 643.2, 428.7 yaptı. 7 numaralı Kim Min Show Burak Bektaş'la 645.8, 429.6 yaptı. 8 numaralı King Savaş Şanlıurfa'da çalıştı. Abdullah Çankaya ile 851.7, 426 yaptı. 1 numaralı Kortveli Gogo Elazığ'da çalıştı. Burhan Sarıdal'la 426.8 yaptı. Sprinti ile ekranlara geliyor. 2 numaralı Oğlum Turan Şanlıurfa'da Abdullah Çankaya ile 640.5, 426.6 yaptı. 27 Nisan'da çalıştı. 3 numaralı Big Winner Şanlıurfa'da Mehmet Doğan'la çalıştı. 854, 426.9 yaptı. 4 numaralı Serhoş Baba Şanlıurfa'da Mehmet Şakir'le 637.4, 425 yaptı.
5 numaralı Novzara Şanlıurfa'da çalıştı. Yusuf Cengiz'le 853.7, 426.1 yaptı. 6 numaralı Amigdala Elazığ'da çalıştı. 856.3, 427.8 yaptı Hasan Altundağ'la. 7 numaralı Taşkesen Şanlıurfa'da Mehmet Doğan'la yaptı. Kenteri ile ekranlara geliyor. 28 Nisan'da çalıştı. 8 numaralı King Leonidas Hikmet Sarıdal'la 429.1 yaptı sprintinde. 2 numaralı Bilekli Şanlıurfa'da çalıştı. Sami Kaplan'la 28 Nisan tarihinde yaptı. Kenterini izliyoruz. 3 numaralı Korkutan Yusuf Cengiz'le 859, 430.5 yaptı. 27 Nisan tarihli galop ekranlara geliyor. 4 numaralı Gökefe Şanlıurfa'da Mehmet Şakir'le 858, 430.3 yaptı. 6 numaralı Sakar Bey'i Umut Demir'le çalıştı. 649.8, 433.3 yaptı. 1 numaralı Yılma Baba Şanlıurfa'da Yunus Çelikbaş'la 644.1, 429.2 yaptı. 2 numaralı Yunus Şah'ı geride izliyoruz. Önde Windy Princess var. Umut Demir'le 857.9, 429.1 yaptı. 4 numaralı Nesli Nur Burak Bektaş'ta 27 Nisan'da 430.8 yaptı sprintinde. 5 numaralı Balkuhan Umut Demir'le çalıştı. 859.9, 429.8 yaptı.
8 numaralı Blede Burak Bektaş'la 643.9, 429.2 yaptı. 9 numaralı Memo Candır, önde izlediğimiz Kır Safkan Şanlıurfa'da çalıştı. Necmi Altın'la 859.1, 429.1 yaptı. 1 numaralı Acı Dilli Fatih Şanlıurfa'da çalıştı. Mehmet Şakir'le 643.8, 429.3 yaptı. 2 numaralı Gediz Kaya Elazığ'da çalıştı. Burhan Sarıdal'la 27 Nisan tarihli Kenter'ini izliyoruz. 3 numaralı İlkayoğlu Burak Bektaş'la 648, 431.2 yaptı. 4 numaralı Winterfell içeride izlediğimiz Al Safkan Şanlıurfa'da çalıştı. Abdullah Çankaya ile 431 yaptı sprintinde. 5 numaralı Gürgür Baba Şanlıurfa'da Necmi Altın'la 800'ünü 1.017, 431 yaptı. 6 numaralı oğlum Recep Şanlıurfa'da çalıştı. Mehmet Doğan'la 856.6, 428.1 yaptı. 7 numaralı Uzayhan Şanlıurfa'da Mehmet Doğan'la 429.7 yaptı sprintiyle ekranlara geliyor. 8 numaralı Nur Salkımı Umut Demir'le çalıştı. 27 Nisan'da Kenter yaptı Nur Salkımı. 4 numaralı Bay Zeki Şanlıurfa'da Mehmet Doğan'la 27 Nisan'da Kenter yaptı. 5 numaralı Maço Nihat Baydan'la çalıştı. 200'ünü 12.8 yaptı 28 Nisan tarihli sprintinde. 8 numaralı Son of the Wolf Şanlıurfa'da çalıştı. Mahmut Ünlü ile 200'ünü 12.2 yaptı.
9 numaralı Sarışın Prenses Burak Bektaş'la çalıştı. 27 Nisan'da kenter yaptı safkan. Ters kenteriyle ekranlara geliyor. 10 numaralı Black Devran Hüseyin Turan'la çalıştı. 427.3 yaptı. 12 numaralı Grand Meteor'u dışarıda izliyoruz. İçinde Marco Deco var. Hikmet Sarıdal'la 855, 426.1 yaptı. 13 numaralı Already Şanlıurfa'da çalıştı. Tolga Yılmaz'la 213.5 yaptı sprintinde. 14 numaralı Long Victory Şanlıurfa'da çalıştı. Sami Kaplan'la 852, 425.5 yaptı. Değerli yarışseverler, 29 Nisan Cumartesi günü Diyarbakır'da start alacak safkanların idman görüntülerini ekranlarınıza getirdik. İdman Pisti programı burada sona eriyor. İyi günler diliyoruz.